Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber tarih ve zaman konusunun üçüncü testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan üçüncü testin birinci sorusuyla başlayalım. Birinci soruya baktığımızda uzunca bir soru bizi karşılıyor. Milli ve toplumsal kimliğin oluşmasında dil ana etkendir. Bunun yanında tarih birliği, dini inanışlar, devlet yapıları, coğrafi birliktelik, musiki ve ülkü birliği de milli şuurun oluşmasında önemlidir. Tarih bilimi sayesinde geçmiş hakkındaki aktarımlar milletlerin ortak hafızasını biçimlendirir. Bu nedenle tarih kitapları sadece milletlerin kendi tarihinden bahsetmez. Diğer toplumlarla etkileşimler yaşandığı hakkında da güçlü bir bilinç oluşturur. Bu metni aşağıdakilerden özlü sözlerinin hangisini destekler demiş. Hemen cevaplara geçelim arkadaşlar. A şıkkında hafıza yoksa kimlik yoktur, kimlik yoksa ulus yoktur. Direkt sorumuzun cevabı A şıkkı oluyor. Burada kimlik tarihten bahsediyor. Tarihin kimliğin yoksa ulusun yoktur. Onlar birbirini destekler. Bu sözde onu destekler. Mesela B'yi okuyalım. Gerçek bir tarih için kaynaklara girmek, kaynakları iyi tenkit edip değerlendirmek gerekir. Bu parçayla ilgili değil. Kimlik, bilinçle bahsediyordu bize parçada. Direkt sorumuzun cevabı A D. Diğer soruya geç, zaman kaybetme. İkinci soruya baktığımızda ise arkadaşlar, toplum kendisini oluşturan bireylerin bir kimlik etrafında toplanmasıyla oluşur. Kimlik, insanların düşünme, kendilerini ifade etme ve geliştirme biçimlerinin değişmez karakteri olarak tanımlanabilir. Kimlik olmazsa toplumun sürekliliği de söz konusu olmayacaktır. Bu kimliğin biçimlenmesinde aşağıdakilerden hangisinin katkısından söz edilemez? Şimdi toplumsal bilinç bir kimliğin oluşmasında etkili midir? Etkilidir. Milli ve tarihi değerlerin oluşmasında etkili midir? Etkilidir. Sonra bireylerin kimliğini sahiplenmesinin etkili midir? Etkilidir. Toplumsal hafızadan yararlanmanın etkisi var mıdır? Vardır. Yenilikleri takip edebilmenin bir etkisi var mıdır? Bence yoktur. Soruda zaten bunu anlatmıyor. Buna söz edilemez diyoruz ve ikiyi C işaretleyip diğer sorumuza geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda milli ve toplumsal kimliğin oluşmasına katkı sağlar. Kişinin kendi yaşam deneyimlerinden hareketle tarihin rolünü farkında olmasıdır. İnsanların kendilerinde ve dünyada gerçekleşen değişimlere uyum sağlamasına da yardımcı olur. Nokta nokta devam ediyor. Bu metine göre aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir bilgi verdi, verildiği söylenilebilir arkadaşlar. Milli bilinç, milli kimlik neydi arkadaşlar? Bu paragrafta da anlatmıştık birinci soruda. Arkadaşlar tarih bilinciyle milli ve toplumsal kimliğin oluşmasına katkı sağlar ve bu paragraf direkt tarih bilinciyle ilgilidir. Tarihin yönetimi, kapsamı, kaynakları tanımıyla değil bilinçle önemlidir diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz.
Dördüncü soruya baktığımızda toplumlarda milli ve toplumsal kimlik oluşması için tarih bilincinin oluşması bir zorunluluktur. Tarih bilinci bireyin gerek sosyalleşmesinin gerekse kendi yaşam deneyimlerinin etkisiyle tarihin farkında olmasıdır. Tarih bilincine sahip kişiler tarihle ilgili bilgileri eleştirirler, değerlendirmeye tabi tutar. Bu sayede insanlar tarihi milletlerini analiz ederken doğru yanlış ayrımını yapabilme becerisini de geliştirir. Bu bilgilerden hareketle tarih biliminin toplumları aşağıdakilerden hangi yönüyle etkilediği savunulamaz. İnsanların topluma uyum sağlamasıyla etkilediği savunulabilir. Bireylerde araştırma ve kanıt kullanma becerisinin artmasında savunulabilir. Burada metinde görüyorsunuz zaten. Toplumsal birlik beraberliğin oluşmasında savunulabilir. Bireylerde çok yönlü düşünme yeteneğinin gelişmesinde savunulabilir. Tek tanrılı dinlere inanılması savunulamaz. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. dört C diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Beşinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar, insanların geçmişte yaşamış olay ve olguları öğrenmek istemelerinde amaçlarından hangileri etkili olduğu savunulamaz diye güzel bir soru geldi. Şimdi cevaplara geçtiğimizde bugünün geçmişle bağlantısını kavramak savunulabilir mi? Savunulabilir. Sonra tarihsel birikimden yararlanabilmek tabii ki merak uyandırıyor. Araştırma gereği duyuyorsun, savunulabilir. Ortak bir inanca sahip olmak savunulamaz. Direkt diyoruz. Yalnız B işaretle. Altıncı soruya geç. Altıncı soruya baktığımızda arkadaşlar, tarih öğrenmenin gerekliliği ve faydaları ile ilgili düşünceleriniz nelerdir? Sorusuna verilebilecek doğru cevaplar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diye güzel bir soru sordum. Şimdi A şıkkına baktığımızda tarih milli kimliğin oluşturulmasında yardımcı olur. Buna soru olarak gösterilebilir mi? Tabii ki gösterilebilir. Tarih öğrenmenin gerekliliği ve faydalarla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Tarih milletlerin ortak hafızasını biçimlendirir. Tarih insanlardaki vatan ve millet sevgisini pekiştirir. Tarih anlama, eleştirme, muhakeme becerilerini geliştirir. Tarih başka milletlere özenilmesine sebep olur. Böyle bir şeye sorunun cevabı olamaz. Özenilmesine sebep olamaz. Biz milli kültür benliğimizi araştırıyoruz tarihte arkadaşlar. Sorumuzun cevabı B diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Yedinci soruya baktığımızda arkadaşlar, tarihçilerin bir kısmına göre Tanzimat'la beraber Osmanlı Devleti yalnızca Batı'yı örnek almamış. Batı'nın kontrolüne girmiştir. Batı'nın kurumlarıyla beraber kültürel değerlerinde benimsenmiştir. Bazı tarihçilere göre Tanzimat ilanı Osmanlı Devleti'nde önemli bir dönüm noktasıdır. Fermanın padişah dahi kurun kanunlara uyacağının belirtilmesi, kanun gücünün üstünlüğünün vurgulanması, herkesin kanun önünde eşit olması modern devlet anlayışının yerleşmeye başladığını göstergesidir, bir göstergesidir. Yani iki farklı olaydan bahsediliyor. Tarihçilerin aynı olayı farklı yorumlamaları. Tamam mı arkadaşlar?
Durumlardan hangileriyle bilimsel olarak açıklanabilir? Değerlendirme yapan tarihçilerin farklı bir siyasi görüşten olması bilimsel olarak açıklanamaz. Sonra iki, araştırmacıların farklı kaynaktan alınması. Biri bu kaynaktan alıyor, diğeri bu kaynaktan alıyor. İki farklı kaynaktan farklı yorumlandığı için açıklanabilir. Farklı zamanlarda değerlendirme yapılması yine bilimsel olarak açıklanamaz. O yüzden sorumuzun cevabı yalnız iki. A şıkkına gidiyoruz ve sekizinci sorumuza geçiyoruz. sekizinci soruya baktığımızda arkadaşlar Avrupa Hun Devleti ve Roma İmparatorluğu arasında dört yüz elli bir tarihinde Katana sekizinci soruya baktığımızda Avrupa Hun Devleti ve Roma İmparatorluğu arasında dört yüz elli bir tarihinde Katalan Ovası'nda meydana gelen savaşta Hun İmparatoru Atilla çok kısa bir sürede Roma İmparatorluğu ordusunu dağıtmış, başkent Roma'ya doğru ilerlemeye başlamıştır. Direnmeden teslim olan Milan ve Pavia gibi şehirlerde söz verdiği gibi kan dökmeden ayrılmıştır. Papa birinci Leon Roma'yı rahat bırakması için Atilla'nın ayağına kadar giderek af dilemiştir. Bu metinde tarihin tanımındaki özelliklerinden hangisine değinilmemiştir diye güzel bir soru sorduk. Şimdi tarihteki yere değinilmiş mi? Değinilmiş. Zamana değinilmiş mi arkadaşlar? Değinilmiş. Burada dört yüz elli bir tarihte. Yer olarak mesela nerede? Katalan Ovası'nda. Sebep sonuç ilişkisine değinilmiş mi arkadaşlar? Değinilmiştir aynı şekilde. Sonra insan ilişkilerine değinilmiş mi? Mesela Atilla burada Papa'yla rahat bırakması için görüşüyor. İlişkilere değinilmiş. E burada bir kaynaktan bahsediyor mu? Bir kaynaktan bahsetmediği için, kaynak belli olmadığı için sorumuzun cevabı D olacak diyoruz ve dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. dokuzuncu soruya baktığımızda arkadaşlar tarihçi yazar F. Braudel'in tarihle ilgili söylediği bugünkü kaygılar ve sorunlar adına geçmişin sorgulanmasından başka bir şey değildir sözünde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmış olduğu savunulabilir? A. Tarihin tekrarlanması mümkün olmayan gelişmelerden oluştuğu savunulamaz. Tarihte yaşayan olayların birbiriyle olan ilişkilerinin ortaya çıkmasının tarihin aydınlatılmasında önemli yer tuttuğu direkt bak sorunun aynı cevabı burada olduğu için dokuzuncu sorumuzun cevabını B diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. onuncu soruya baktığımızda arkadaşlar geçmişini bilmeyen, kendisini tanımayan bir toplum tıpkı hafızasını kaybetmiş bir insan ırmağının akıntısına kapılmış bir dal parçası gibidir, savrulup gider. Bu durum aşağıdaki yargılardan hangisine bir örnek teşkil etmektedir diye güzel bir soru geldi. A şıkkı, tarihi olayların meydana gelmesinde farklı kişilerin etkisi olmuştur. Hiç ulaşamayız. Geçmişin bilinmesi bugünkü olayların daha iyi anlaşılmasına sağlar. Ne diyor? Geçmişini bilmeyen hafızasını kaybetmiş bir insana benzer.
Yani hiçbir şeyi hatırlamıyor, bilmiyor. Bugünkü olaylara daha iyi anlaşmasını sağlar geçmişin bilinmesi. Her şey hafızası varken ona göre hareket edersin. Geçmiş bilimini burada B şıkkı açıklıyor arkadaşlar. Yani savrulmuyorsun. Bir nehirdeki dal parçası gibi geçmişini bilerek ilerliyorsun diyorum ve diğer soruya geçiyorum uzatmadan. on birinci soruya baktığımızda Edward Healthcare'ın tarih, tarihçilerle olgular arasındaki kesintisiz etkileşim veya bugün ile geçmişin arasındaki bitmeyen diyaloğudur. İfadesine göre tarih bilimi kazanımlarından hangilerin gerçekleşmesine katkıda bulunabilir diye güzel bir soru geldi. Geçmişten ders alma, diyalog içerisinde bulunmak sağlanabilir mi? Katkıda bulunur. İçinde bulunduğu dünyayı anlama, geçmişi sürekli sorgulama bulunur. Tarihi süreçte değişim ve sürekli fark etme, geçmişe bakarak ha bak ben biz değişmişiz. Tarih dönemi bu şekilde değişmiş, bunlar gelişmiş, teknoloji ilerlemiş. Yardımcı mı olur, katkımı sağlar, sağlar. Sorumuzun cevabı E diyoruz ve üçüncü testimizi bu soruyla bitiriyoruz. Tarih ve zaman konusunun dördüncü testinde görüşmek dileğiyle. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone ol. Bu videoyu beğen, yorum yapmayı da unutma. Görüşmek dileğiyle.